Allah Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyetti. Günah işleyenleri müjdele, iyi işler yapanları korkut. Davud, nasıl günah işleyenleri müjdeler, iyi işler yapanları korkuturum? Allah, günah işleyen kullarımı müjdele. Zira ben tövbeyi kabul eder, günahlarını affederim, günahlarından geçerim. İyi işler yapan doğru kullarımı da korkut. Zira bu iyi işleri onları bencilleştirmesin. Hesap günü borçlu çıkmayacak tek kimse yoktur. Görüyorsunuz ki bencillik helak getiriyor. İyi işlerinizi küçük görün ve Allah'ın karşısında kendinizi daima kusurlu kabul edin. İnsanların iyiliğini ancak O bilir. Zira insanı yaratan O'dur.